Merhaba arkadaşlar, Python eğitim serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde tarih hesaplamayla alakalı, yani tarih çıkarma fonksiyonunu, yani doğum günümüzden e, şimdiki zamana göre kaç yıl, kaç ay ve kaç gün geçtiğini hesaplamıştık. Peki doğum günümüze kaç gün kaldığını nasıl hesaplayacağız? Hemen ikinci dersimiz olarak, yani bu videonun ikinci dersi olarak, ikinci kısmı olarak onu işleyelim. Hemen def diyelim arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon yazalım. Ka- kaç gün kaldı diyelim. Kaç gün doğum gününe kaç gün kaldı mı? Ya da kaç gün kaldı diyelim arkadaşlar. Kaç gün kaldı? Hemen self'i aldık buraya. Sonra oluşturduk. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer diyorum e, self nokta kaç ay. Şimdi burada eğer dememin sebebi şu. Kaç tane durum var? Birincisi, şimdi yazınca daha iyi anlayacaksınız. Birincisi, bu kaç ay sıfırdan büyükse. Şimdi doğum günümüze ne kadar kaldı? İşte kaç ay? İşte bir ay, e, ne diyelim bir ay on gün mesela. Yani kırk gün manasında bir ay on gün. Böyle bir durum var. End diyorum. Burada self nokta ne diyorum? Toplam gün. Bu ikisi sıfırdan büyükse o zaman bana şöyle bir print versin. Neden bu şekilde yazdığımı şimdi anlatacağım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi normalde hemen Paint açıyorum. Diyelim kırk gün kaldı doğum günümüze. kırk gün ne demek arkadaşlar? Bir ay ve ne kadar? on gün. Şimdi burada ne nereden çıkar, çıkaracağız arkadaşlar? on ikiden mi çıkaracağız? Yani on iki aydan mı çıkartacağız çıkartmayı? Hayır, on birden. Neden? Çünkü on bir artı bir bir ay eder. Yani on birden bir çıkardık on. Bir de şurada ekstra kısım var arkadaşlar. Gün kısmı. O yüzden on birden çıkartıyoruz. Şimdi birazdan daha detaylı anlatırım. on bir eksi self nokta kaç ay. Şimdi arkadaşlar burada hem on ikiden çıkarsaydık bir de ekstra gün var ya, o yüzden ne yapıyoruz? on birden çıkartıyoruz. E, virgül diyorum. Ay diyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Bir boşluk diyorum. E, burada da ne yapacağız? Bu sefer otuzdan çıkaracağız. Çünkü kaç gün kalmış mesela onu hesaplamamız için bir ayda otuz gün var. Dolayısıyla otuzdan çıkaracağız. otuz eksi self diyorum. Nokta toplam gün. Toplam gün. Ee, daha sonra arkadaşlar şöyle diyelim. Gün kaldı.
Gün kaldı. Şimdi bu birinci durum. İkinci durumumuz ne? Hemen devam ediyorum. Eğer diyorum, bu arada else, else, elif yani. Else if manasında elif. Daha önce konularımızda anlatmıştık. Elif diyorum. Self nokta kaç ay? Bu büyükse sıfırdan, ancak bu sıfırdan büyük ve self nokta e, toplam gün eşit eşit sıfırsa arkadaşlar, e, buradaki koşulda ne olacak? O zaman sadece nereden çıkartacak arkadaşlar? on ikiden çıkartacak. Yani şöyle, çünkü burada gün yok. Gün olmadığı için e, gün için ayrı bir, bakın burada on bir üzerinden gittim, on bir ay. Bir de buradaki bir aydan çıkartıyor. Totalde on iki ay. Ama burada eşittir sıfır olduğu için direkt on ikiden çıkarsın. Ekstra bir ayla uğraşmasın. Eksi self diyorum. Nokta arkadaşlar kaç ay? Ve virgül e, ne yapıyorum? Ay kaldı diyelim. Tamam mı? Kaldı. Yani burada şöyle düşünün arkadaşlar. Direkt e, bir ay diyelim. Bir ay. E, dolayısıyla on ikiden on bir, on ikiden bir çıkardı. on bir. on bir ay kaldı diyecek. Daha sonra arkadaşlar yine elif diyorum. Buradaki durum ne? Diğer bir durum. Eğer ki kaç ay dediğim ay kısmı sıfıra eşitse, yani self nokta kaç ay eşit eşit sıfırsa and e, self nokta toplam gün büyükse sıfırdan, buradaki durum ne arkadaşlar? Print bur buradakini de on birden çıkartacağız. Neden? Çünkü burada gün var. Gün de bir ay yerine geçer. O da ne olacak? on bir ay. Bir de o on iki. Self nokta kaç ay virgül ay diyorum arkadaşlar. Buraya da bir virgül koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar otuz eksi self nokta toplam gün virgül gün kaldı. Gün kaldı. Şimdi tekrardan bir durum daha var arkadaşlar. Elif diyorum. Sonra self nokta kaç ay? Bunun yine sıfıra eşit olduğu aynı zamanda arkadaşlar günün de, yani self nokta toplam gün, bunun da sıfıra eşit olduğu gün var. Bu da arkadaşlar hem ay hem gün sıfıra eşitse, ikisi de eşitse ne olacak? O zaman o gün benim doğum günüm olacak. Print bugün doğum gününüz. Bugün doğum gününüz diyecek.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bir daha söylemek gerekirse kaç ayın sıfırdan büyük, toplamında toplam günün de sıfırdan büyük olduğu için şu kadar ay ve şu kadar gün kaldı diyecek. on birden çıkartmamın sebebini de az önce tekrar tekrar anlattım. Hem bu hem de bu olduğu için yani bir ay burada, on bir ay burada, totalde on iki. Kaç ayın yani kaç ay kaldığı sıfırdan büyükse toplam gün, e, sıfıra eşitse dolayısıyla sadece ay kalmıştır. O yüzden on ikiden çıkartıyoruz kaç aysa. Örneğin, e, iki aysa ne olacak? iki ay geçmişse ne olacak arkadaşlar? Burada on ay kaldı diyecek. Sonra kaç ay sıfıra eşit sadece gün kalmışsa burada gün sayacak arkadaşlar. Tamam, bir de işte burada ne olacak arkadaşlar? Dediğim gibi sadece gün sayacak ve burada da muhtemelen sıfır ay diye bize söyleyecek. O, pardon, sıfırsa o zaman direkt on bir ay diyebiliriz. Yani sıfır aslında bunu direkt söylemek yerine şunu da ekleyebiliriz. Zaten bu sıfır olduğu için arkadaşlar ne diyecek? on bir ay. Hatta bunu şöyle yaparız. Direkt sileriz arkadaşlar. on bir ay işte şu kadar gün kaldı gibi. Değil mi? Çünkü sıfıra eşit kaç ay kaldı? E, self diyorum. Kaç ay sıfıra eşit ve bu da sıfıra eşitse o zaman bugün doğum günüm. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada fonksiyonu çağırmadık. Şöyle diyelim. Yaş objesi nokta kaç gün kaldı fonksiyonu da çağırdık. Daha sonra çalıştırıyoruz. Evet, doğum tarihinizi giriniz diyor. Bugünün tarihini gireyim mesela on dokuz sıfır üç nokta bin dokuz yüz doksan. Evet, bakın ne dedi? Ha, pardon arkadaşlar, nokta koyduğum için hatayla karşılaştık. Zaten bunu try except metoduyla eziyorduk. Bu durumu anlatmıştım önceki derste. O zaman ne yapıyoruz? on dokuz e, sıfır beş bin dokuz yüz doksan. Bakın, ha, bu arada beş değil üçüncü ay. Yani aklım gitti. Olsun, en azından bunu girdik. otuz bir yıl on ay ve, e, sıfır gün geçmiş doğum günüme. Bu arada iki ayda ne olmuş arkadaşlar? Doğum günüme kalmış. Şöyle yapalım. Tekrardan çalıştırdık. on dokuz sıfır üç bin dokuz yüz doksan giriyorum. Bakın bugün doğum gününüz dedi. Ee, bir gün önceki durumu girelim.
on sekiz sıfır üç bin dokuz yüz doksan. Burada ne dedi arkadaşlar? on bir ay yirmi dokuz gün kaldı. Ee, bir gün sonraki durumu da girelim. Mesela ne girelim? yirmi sıfır üç bin dokuz yüz doksan. Bakın sıfır ay bir gün kaldı şeklinde gidiyor arkadaşlar. Ee, bu fonksiyonumuz da bu şekilde. Böylece tarih çıkartmayı hesaplamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.